Arkadaşlar selamünaleyküm. Bir perşembe gününden herkese merhaba. Saat üç buçuğa beş var. üçü yirmi beş geçiyor. Bugün güzel bir kupon arkadaşlar. Kristiansund Molde iki buçuk gol üstü, Atalanta Napoli iki buçuk gol üst, Werder Bremen Heidenheim iki buçuk gol üst. Arkadaşlar çok güveniyorum. Şey, e, tam iki oran isteyenler şöyle oynayabiliyor. Ulan iki maç oynamak isteyenler şunu yapabilirler. bir seksen iki oran oran düşmüş. Siz hiç şey yapmayın. Direkt olarak şu üç maçı yapıştırın. Çok güveniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bana ulaşabileceğiniz adresi bırakıyorum. Bana ulaşın. Ayrıyetten size maçlar sağlayabilirim. Bakın bir hafta için, son bir hafta içinde benim yaptığım işler. Burnley Watford sıfırdan bir. Warner. Bunu size vermiştim. ikiden sıfır karşılıklı gol yok. on sekiz oran. Biz iki yüz T L basabilmiştik. Burada kayıtlı kupon. iki yüz T L'ye ne kadar almıştık? dört bin sekiz yüz mi ne almıştık? Benim oynadığım site şey arkadaşlar. Farklı bir site, onu gösteremiyorum. Ondan sonra ne yapmışız? Bunu size vermiş miydim? Bunu size vermiştim, evet. B N I. Genoa Juventus üç birlik skor arkadaşlar. on iki orandan almıştık biz. Çok güzeldi ya bu hafta. Barcelona Atletico Madrid sıfırdan sıfır. Arkadaşlar gerçekten çok güzel geçiyor. Grubum var. Grubum normalde ücretli ama bana bir ulaşın, ben size yardımcı olacağım. Son olarak da dün sayfamda birden sıfır ücretsiz verdim Cagliari Bologna maçını. Güzel geçmişti. Son işte arkadaşlar bu bugünün kuponu. Hepinize bol şans diliyorum. Oran üç. sekiz yüz liraya iki bin üç yüz doksan beş T L para veriyor. Güzel kupon. Gerçekten güzel kupon arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Ulaşabileceğiniz adresleri bırakıyorum. Instagram'dan ulaşabilirsiniz, WhatsApp'tan. Instagram'ı bırakıyorum buraya arkadaşlar. Herkese bol şans.